Herkese selam. Şimdi seveceğiniz bir projeye gidiyoruz. Dırım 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 dırım. Tofaş Turbo. Laptop aldık elimize. Hadi mapping'e başlayalım. Şu an ilk marş soğukta çalışmasını ayarlıyorum. Şöyle göstereyim. Büyük turboyu seversiniz. Şu an stabil çalışıyor. Şimdi saatler sonra bakalım çalışacak mı? Kontağımızı takalım. Beynimizi açtık. Açıyoruz bakalım çalışacak mı? Şöyle hızlı. Oo, güzel. Buradan değerlerini göreceğiz. Bu oynadığım harita arabanın soğuktaki haritası. Soğukta nasıl çalıştığını gösteren. Bakın saat gibi çalışıyor ip gibi. Al dinle ya. Al dinle kahve iç ya karşısında. Akşam var ya. Kopacağız. Evet, A F R'miz yılan. Yılan ötesi şu an. Arabanın soğukta şeyi de düzeldi. Ben şuna alışamadım, şu direksiyon Tofaş'ın. Stabil çalışıyor, saydırıyor da güzelce. Şimdi bir Tofaş bitti. Yerine başlıyoruz turbolara. Şu an çalıştırdık. Her şey on numara, bu da saydırıyor.
Maşallah.
Musa mutlu.
Allah razı olsun herkese.
Ha.
Daim az mutlu.
<laughs> Naymaz mutlu. Enjektör yetmedi. Şimdi çıkalım bir. Farlar ateş ediyor. <laughs> Tek aşk Tofaş.
Hadi çıkalım ustam.
Hadi biz gidelim. Şu an benzinlikteyiz. Bir yakıt ikmali yapalım dedik. bir altı basınca biraz manifold kızardı. Tabii şu an soğumuş. O sırada biz haritaları yine düzenliyoruz. Bu şekilde avans haritamız, yakıt haritamız. Dağ etkisini görüyorsunuz. Eskiden yine girintili çıkıntılı şeylerden. Şu an Fuji Dağı etkisinde yapmaya devam ediyoruz. Ondan sonra tekrar çıkacağız. Bu gece Tofaş gecesi. Turbo Tofaş. Görelim. Baba baba bab.
Ayara devam.
<laughs> Mafya mısın be?
Hüzünlüyüz. <laughs>
Yapacak bir şey yok. Wastegate gitti.
Wastegate gitti. Basınç kaçırmaya başladı zaten. Sesten belli. Şıngırtı mıngırtı. Wastegate'ten bileziği mileziği koptu böyle şeyi. Şu an egzoz darlığı belli mi acaba? Evet, buradan belli. Yapacak bir şey yok. Eksiklikler her zaman olacak. Sonuçta bunlar proje araçları. Seviyoruz bu hayatı. Baksana gitti ya. Basınç yok. Bak. Bak kimse yok. Basınç olmayınca da çok kötü ya.
Ne yapalım?
<laughs> Haramı seviyoruz.
Gar gariban yüzü gülür mü?
<laughs>
Nasip.
Olsun, her işte hayır vardı, ne diyelim.
Aynen.
Evet, Turbo Tofaş'ta ikinci gecedeyiz. Wastegate bitti. Yapı yenisi değişti. Şimdi ayara çıkıyoruz. Batman Tuning.
Kaldığımız yerden devam.
Hadi bakalım. Oo, ayak aydınlatması var. Bunlar artı beş beygir.
Tabii canım, hangi renk istersin? Kırmızı olsun.
Durdu, onu çekmiyor. Ha, çekiyormuşum. Oo. Hacım Batman Tuning'e çevir. Of, tamam oldu. Durduk. Yani iki buçuk bar basıyoruz şu an. Şu an bekliyoruz soğusun da Wastegate'den bir tahliye edelim. Araba inanılmaz gidiyor. İnanılmaz. Şok olduk ya. Tabii iki buçuk bar aşırı aşırı fazla. Bunu kısmamız lazım. bir altı bir yedi yeter artık. <laughs> Nasıl gidiyordu?
Çok iyi gidiyordu ya. Üçlü arabanın götü kokuyordu ya.
<laughs>
Biz de sanıyoruz ki bir buçuk basıyoruz. Halbuki araba iki basıyor.
Aa, iki mi? İki buçuk basıyordu. Hadi soğusun da halledelim işi. Şimdi ufaktan bir deneyeceğiz. Yine bakalım basıncını nasıl göreceğiz. Dur bekle.
Sen oraya bak.
Dokun bir anda. Tamam.
Bas kanka. Şu an manifold yanıyor orada. Musa kaç bar basıyorsun?
İki.
<laughs> İki bar basınca böyle ha sonuç.
Doğan'a iki bar bastığımız doğrudur.
<laughs>
Millet inanmaz biliyor musun? Hasretler.
E yok ama video var ya. Hep zaten basıncı gösterdim. Özetleyecek olursak iki bar bastık. iki bir iki iki. Artık hortumlar patlamaya başladı. Yeter dedik. Yorucuydu. İki gece uğraştık. Baya yorulduk ama sonuç çok güzel. Artık güle güle kullanılır. O sadece bir şey var mı?
Her şeyden önce emeği geçen Serhat kardeşime sıfırdan teşekkür ediyorum.
He, sağ olsun. Senin de acı. O kadar her şeyle sen uğraşıyorsun. Biz ne alacak? İki tıkır tıkır ayarladık o kadar.
Her şey para değilmiş, her şey şey değilmiş yani bir gecelik oturayım da yazayım demek değil. Allah razı olsun, birkaç gece emeği geçti ama buradan Erkan Yener'e selamlar olsun.
Aynen.
B M W'si çıktı mı da deneyeceğiz.
<laughs> O zaman bitirelim artık. Hadi görüşürüz.